Haydi yere gel.
Ne iş yapıyorsun abi?
Hurdacılık, geri dönüşüm.
Memleketin neresi?
Doğum yerim Antalya.
Geçimini bu şekilde mi sağlıyorsun?
Geçim bu şekilde sağladım.
Kimliği de yanında taşı, olur mu ya?
Oldu. Çıkarttıracağım artık mecburuz yani. Var da yani yeni kayboldu abi ya.
Yeni kayboldu.
Evet, yeni kayboldu.
Ne zamandan beri Manavgat'tasın?
Abi 15 senedir.
15 senedir. 15 senedir kimliğiniz de mi yok?
Var da yani yeni kayboldu abi ya.
Yeni kayboldu.
Evet, yeni kayboldu.
Manavgat'a niye geldiniz? Memleketinizde aramışlar, bulamamışlar.
Abi burada deniz var. Yani deniz havası. Burayı sevdim ondan.
Yani ailevi bir problem yok.
Yok yani. Orada deniz yok.
15 yıldır memleketten kimseyle görüşmedin mi?
Abi görüşmedik yani.
Hiç görüşmedin.
Evet.
Hep Manavgat'ta yaşadın.
Evet.
Daha önce kimlik soran şeyden kimse olmadı mı?
Çok oldu yani. Çok oldu. Onlar yani oldu yani. Bayağı bir oldu yani. İlk geldiğimizde çok oldu. Daha sonra da hiç olmadı.
Yani söylemediler mi memleketten kayıpsın, aranıyorsun diyenler ol.
Ve hiçbir şey demediler ya. Sadece kimlik bilgilerini aldılar, bıraktılar. Kimlik bilgilerini aldılar, bıraktılar.
Memlekette kimin var?
Yani kimse kalmadı yani. Kimse yok.
Nasıl?
Yani onlar da başka yere gitmişler.
Kardeşlerin falan.
Memlekette kimse kalmamış yani.
Yani 15 yıldır Manavgat'ta geri dönüşüm işiyle geçiminizi sağlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bekarsınız.
Bekar.
Hep böyle yaşadınız yani.
Öyle yaşadılar. Kendi halimizde, kendi yağımızda kavrulup gidiyoruz yani.
Memlekete dönmeyi düşünüyor mu şimdi?
Evet, düşünmüyorum peki.
Düşünmüyorsunuz.
Aga tabunu çek.